Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Not paylaşım ve soru çözüm için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Instagram'da her gün hem soru çözüyorum hem notlar paylaşıyorum edebiyatla ilgili özellikle. Hem de hikayede testler yapıyorum. Özellikle bu aralar testlere ağırlık verdim. Günde neredeyse 20-30 test atıyorum. Güzel bir genel tekrar olur sizin için. Sadece yazar eser ya da eser kahraman testleri yapmıyorum. Edebiyatın tümüyle ilgili testler yapıyorum. O yüzden hikayede takip etmenizi tavsiye ederim Instagram'dan. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu eser kahraman. ÖSYM'nin en fazla sorduğu, en sık sorduğu eser ve kahramanları sizin için bir araya getirdim. Bunları Instagram'da paylaşıyorum zaten fakat Instagram kullanmayanlar için bir de burada paylaşayım video olarak dedim. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Arkadaşlar en çok sorulan eser kahramanların başında Sinekli Bakkal'ın kahramanları geliyor. Sinekli Bakkal en sık sorulan romanlarımızın başında geliyor. Halide Edip Adıvar'ın bir romanı. Rabia Peregrini Kız Tevfik kahramanları. Burada Kız Tevfik denme sebebi orta oyuncu. Orta oyununda erkekler kadın kılığına girer, zenne denir onlara. O kılığa girdiği için Kız Tevfik diye anılıyor. Arkadaşlar bunların özetlerini mutlaka okuyun. Şimdi işaretleyeceğim romanların özetlerini ya benim roman özetleri videomdan ya bir roman özeti kitabından okuyun mutlaka. Mesela bunu okuyalım. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun kahramanları Ahmet Celal, Emine, Saliha. Yaban'ın konusu Kurtuluş Savaşı arkadaşlar. Bunun da özetini izleyin. Çalı Kuşu Reşat Nuri Güntekin'in Feride ve Kamuran kahramanları. Yılanların Öcü Fakir Baykurt'un Kara Bayram, Irazcana. Bu ikisinin özetine çok gerek yok. Vatan Yahut Silistre, bu bir tiyatro ama okuyalım arkadaşlar. Bunu da roman özetlerinde aldım tiyatro olmasına rağmen. Kahramanları İslam Bey, Zekiye, Abdullah Çavuş. May ve Siyah bir Halit Ziya Uşaklıgil romanı. Ahmet Cemil ve Lamia kahramanları. Önemli bir romandır. Bunun da özetini izleyelim arkadaşlar. Servet-i Fünun yazarlarının aslında bir prototipidir Ahmet Cemil. Bir nevi Servet-i Fünun döneminin basın hayatı anlatılır. Aşk-ı Memnu gene Halit Ziya Uşaklıgil romanı. Kahramanları Adnan Bey, Bihter ve Behlül. Buradaki Behlül Züppe Mirasyedi tiptir. Eylül arkadaşlar ilk psikolojik romanımız Mehmet Rauf'un, bunun da özetini izleyin. Suat, Süreyya ve Necip kahramanları psikolojik bir romandır. Ateşten Gömlek bir Halide Edip romanı daha ve bunun konusu Kurtuluş Savaşı. Böyle konularına göre romanlar diye video yapmıştım arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz hala ona da bir göz atın. Çünkü bu şekliyle de karşınıza çıkabiliyor. Peyami, Ayşe, İhsan ve Cemal kahramanlarımız. Kiralık Konak, Naim Efendi, Seniha en önemli kahramanları. Arkadaşlar Kiralık Konağı da Ateşten Gömleği de mutlaka izleyin özetlerden. Kiralık Konağın iki önemli özelliği var arkadaşlar. Bir, yanlış batılılaşmayı anlatıyor özellikle Seniha üzerinden. Bir de kuşak çatışması var. Dede Naim Efendi ile torun Seniha arasında bir kuşak çatışması var. Aynı zamanda yanlış batılılaşma var bu romanda.
Yaprak Dökümü de Reşat Nuri Güntekin'in Ali Rıza Bey, Leyla, Necla. Burada da yanlış batılılaşma var. Bu Kurtuluş Savaşı'nı anlatan roman, yanlış batılılaşmayı anlatan roman başlıkları önemli. İnce Mehmet Abdi Ağa kahramanı Yaşar Kemal'indir. Bu bir toplumcu gerçekçi roman, Cumhuriyet dönemi romanı. Huzur, Mümtaz İhsan Nuran Suat. Bunun da özetini mutlaka izleyin. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir romanı. Arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ı çok iyi bildiğinizden emin olun. Çünkü hem şiir hem roman hem hikaye yazmıştır. O yüzden her yönüyle karşınıza çıkabilir. Küçük Ağa, İstanbullu Hoca kahramanları Emine ve Salih Ağa, Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevket Esendal'ın önemli bir romandır, çıktı. İbrahim Efendi adında birinin 9 odalı bir apartmanı kiraya vermesi ve o kiracılarla ilgili içinde hikayeler olan bir roman bu. Ayrıca Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı ve Mendil Altında diye önemli hikayeleri de var. Aylak Adam Bay C kahramanı Yusuf Atılgan'ın bir romanı. Fatih Harbiye özetini okuyun arkadaşlar. Burada da Doğu Batı çatışması var. Faiz Bey, Neriman, Şinasi, Macit. Burada özellikle Şinasi Doğu'yu, Macit Batı'yı temsil ediyor. Neriman da ikisi arasında kalmış bir karakter. Sözde Kızlar Behiç Mebrure. Burada da yanlış batılılaşma var arkadaşlar. Anayurt Oteli Yusuf Atılgan'ın kahramanı Zebercet, Tütün Zamanı Necati Cumalı'nın kahramanı Zeliha, Şair Evlenmesi mutlaka okuyun arkadaşlar. Bunu da roman özetlerinde anlattım. Bu bir tiyatro ama. İlk tiyatromuz türü komedi, töre komedisi. Yanlış batılılaşma değil arkadaşlar, özellikle vurgulayayım. Çünkü nedense böyle biliniyor. Görücü usulüyle evlenmek anlatılıyor burada. Bir komedi şeklinde anlatılıyor. Bu töre komedisi şeklinde anlatılıyor. Kahramanlar Müştak Bey, Kumru, Ebu Laklaka gibi. Dikkat ederseniz kahramanlarla özellikleri örtüşür arkadaşlar. Mesela Ebu Laklaka imamdır. Konuşan anlamında vaaz falan veriyor ya, laklak konuşan anlamında. Kumru güzel bir kızdır mesela. Kızlar için kullanılır ya, kumru gibi bir kız. Ya da Müştak Bey çok seven anlamındadır. O da aşık bir genç. İntibah arkadaşlar, okuyalım bunu da. İlk edebi romanımız Namık Kemal'in. Ali Bey, Dilaşup ve Mahpeyker. Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai'nin cariyelik, kölelik anlatılır. Kahramanı Dilber. Araba Sevdası ilk realist romanımız Recaizade Mahmut Ekrem'in, aynı zamanda da yanlış batılılaşma var. Bunun da özetini okuyalım ya da izleyelim. Vurun Kahpeye gene bir Halide Edip Adıvar romanı. Aliye Öğretmen var. Bu da Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Acımak Zehra kahramanı Reşat Nuri Güntekin yazarımız. Kuyucaklı Yusuf Muazzez, Kürk Mantolu Madonna, Raif Efendi. Bu romanı da mutlaka hem okuyun arkadaşlar zamanınız olunca. Şimdi artık zamanınız yoksa mecburen özet izleyeceksiniz ya da dinleyeceksiniz. Yorgun Savaşçı Yüzbaşı Cemil Bu kadar yeterli arkadaşlar. Zehra, Suphi ve Münire Hanım kahramanları kıskançlık konusunu anlatan bir Nabizade Nazım romanı ki çıktı bu daha önce. Nur Baba'nın kahramanları Celile Bacı ve Ziba Hanım çıktı bu da arkadaşlar. Bu da bir Yakup Kadri romanı. Tekkelerin yozlaşmasını anlatıyor. Sinekli Bakkal az önce söylemiştim. Vehbi Dede, Peregrini, diğer kahramanlarını diğer postta söyledim. Kız Tevfik, Rabia. Çok önemlidir arkadaşlar. Tekrar söylemiş olayım. Tutunamayanlar Oğuz Atay romanı, Turgut Özben, Selim Işık ki çıktı bunlar arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bunların hepsi çıktı. Bu posttaki, özellikle şu posttakilerin hepsi çıktı daha önce. Mantıkuttayr. Arkadaşlar buraya divan aldım. Divan edebiyatı. Bunun için ayrıca videoda yaptım. Çünkü divandan böyle bir soru bekliyorum. O videoyu da eser içerikleri divan edebiyatı diye adlandırdım. İzleyebilirsiniz ayrıca. Buradan daha fazlası var. Hüsnü Aşk var orada, Harname var. Mantıkuttayr, Hütüt ve Simurg bu bir mesnevi. Gülşehri'nin, Feridüddin Attar'ındır aslında orijinali ama Gülşehri onu hem çevirmiş hem de kendisi bir şeyler katarak yeni bir eser ortaya çıkarmış. Leyla ile Mecnun kahramanları Kays ve Leyla, bu da bir mesnevi. Kutat Kubilik, Küntog'da ait oldu, ögdülmüş, odgurmuş. Burada eksik çıkmış, tamamlayalım. Bu da bir mesnevi. Yani bu üçü mesnevi. Bunların özetlerini eser içerikleri divan edebiyatı videosunda bulabilirsiniz. Şıp Sevdi, Şık, Mürebbiye bunlar hep Hüseyin Rahmi Gürpınar romanı. Meftun Bey ve Edibe Hanım kahramanları. Bunun özetini okumanıza gerek yok. Yeşil Gece, Şahin Bey gericilerle yapılan çatışmaları anlatıyor diyebiliriz. Kuyucaklı Yusuf, Muazzez, Şahinde Yusuf zaten kahramanımız. Kürk Mantolu Madonna az önce de geçmişti. Raif Efendi çok önemli arkadaşlar. Bunlar ÖSYM'nin en sık sorduğu, en çok sorduğu eser ve kahramanlar. Bunların bir kısmının romanlarının özetlerini de bilmeniz gerekiyor. Onları işaretledim zaten. Onları da mutlaka roman özetleri videosundan izleyin. Başka bir videoda görüşmek üzere.